Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cevizli çörek yapacağım. Malzemelerim: bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker. Bunları biraz karıştıralım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta akı ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Unumuza ekleyelim. dört su bardağı unum var. Hamuru için malzemelerimi karıştırıyorum. Unumu azar azar ekleyeceğim. Ara katları için yarım paket yağım var. bir su bardağı ceviz var. Yumuşak bir hamur olmalı. Yarım saat dinlendirip hamurumu açmaya devam edeceğim. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tezgahımı alayım. Hafif biraz un ekleyelim. Tezgahımızın üzerine serpelim unumuzu. İkiye bölelim hamurumuzu. Merdane ile açalım. Hamurumuzu biraz daha inceltelim. Hamurumu incelttim iyice. Şimdi içine yağını süreceğim. Oda sıcaklığında beklettiğim yağı böyle içine sürelim kat kat olması için. Şimdi üzerine bir su bardağı cevizim vardı. Yarısını bu hamuruna ekleyeceğim. Yarısını da kalan diğer parçaya. Toplamda bir su bardağı ceviz kullanmış olurum.
Şimdi hamurumu yavaş yavaş yuvarlayacağım içe doğru. Şu yanlarını da biraz yapıştırsak daha iyi olur, açılmaz. Ortadan keselim önce. Sonra bu şekilde ufak parçalara ayıralım. Parçalarımızı tepsimize dizelim. Tepsimizin içine yerleştirelim. Çöreklerimiz hazır. Şimdi on dakika tepsi mayası vereceğiz. Daha sonra yumurta sarısını üzerine sürüp fırına göndereceğim. on dakikalık tepsi mayası verdik. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüp fırına göndereceğim. Yumurta sarısının içine birkaç damla sıvı yağ ekledim. Hepsine yumurta sarısını sürdüm. Şimdi fırına gidiyoruz. Cevizli çöreğimiz hazır. yüz doksan derece yirmi dakikada pişti. Size şöyle de göstereyim. Yumuşacık. Çok güzel olmuş. Altlı üstlü gayet güzel pişmiş. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.